Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize. Fincanımızı hep beraber dinleyelim arkadaşlar diyorum. Öncelikle sesimdeki bu tuhaflık için hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Çünkü yazın getirdiği klimadır, soğuktur vesairedir böyle. Bir sabah da zaten bu konuda açıklamıştım. Durum devam ediyor ama daha iyiyim tabii ki de. Teşekkür ediyorum anlayışınız için. Şimdi ben kolektifin adına olsun diye niyetlendim. Tabii ki de bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hepimizin malum hayat şartları da dertleri de arkadaşlar bambaşka. Siz uyanları alın ve uymayanları evrene gönderin enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Neyse halimiz o çıksın falımızı dedikten sonra şöyle içimizi karartan bir açılım olduğunu görüyoruz ki demek ki bu ara olması gerekenler ya rayında değil. Şöyle gözümüz, evet. Evet, burada bir patlamış, hani şey patlamış diyebiliriz. Ne diyelim ona? İçimizdeki sıkıntı diyebiliriz buna. Karanlık olarak bakılıyor. Yani aslında kaygılıyız demek. Bir şeylerin olmayacağından inancınız yok. Bir şekilde kaygınız çok diyebiliriz bunu arkadaşlar. Şimdi iki kişisiniz, kafa kafaya vermişsiniz ama konuşmalar iki taraf için de karanlık ve sıkıntılı olarak çıkıyor. Yani aslında istediğiniz gibi değil demektir bu da. Bunun dışında şöyle bir şey var ki kafa kafaya vermişsiniz gerçekten. S, Ş, V ve Y harfleri var. Yani gerçekten yol var. Bu yol ama kapanmış. Yok, sizin neye niyetiniz varsa gerçekten çok sıkıntıda olduğunuzu görüyoruz. Bir karanlık, yani aslında üst kapalı konular var. Geçtiğimiz aylar içerisinde hep bu zaten böyle devam etmiş. Şimdi biraz azalmışlık var diyebiliriz. Bakın 53 rakamı var orada. S harfini de görüyoruz. Yani aslında son bir aydır konuşmalar ve verdiğiniz mücadele biraz biraz yeni yeni diyelim ona. Artık cevaplar almaya başlamışsınız. Sonuçlar vermeye başlamış ya da öyle diyebiliriz.
Bunun dışında bir aylık bir mücadeleniz var ama resmen kafa kafaya verdiğiniz konuşmalarınız, bakın şimdi arkadaşlar, şurada biriyle kafa kafaya veriyorsunuz evet ama bak burada parçalanmış paralar var. Bak 1, 2, 3, 4 tane kancalı bir eşinizin kafası inatçı bir şeye kafayı takmış, o dediğini diyor yine. Siz artık buradaki gidişatla alakalı öyle bir isyan noktasına gelmişsiniz ki o yüzden zaten tüm olaylar çıkmış, ayyuka çıkmış, patlamış, ne diyelim ona. Hani artık onunla ilgileniyorsunuz, gündeminiz o olabilmiş falan diyebileceğiniz şöyle bir 15-20 gününüz var açıkçası. O yüzden hani ne olduysa bayramda oldu derseniz hiç şaşırmam. Yani öyle bir görsel bu. Evet, yine bakın hala belirsizlikleriniz var, yok değil. Ancak bu belirsizliklerle alakalı en azından mücadelenizde şey belirli. Ben artık pes etmeyeceğim belirli. Yanındaki insan artık senin gibi düşünmeye başlamış. Sen onu ikna etmişsin. Tek başına değilsin gibi böyle çok net belirsizlikleriniz varmış ama artık belirli olanlar da olmuş. Yani belirsizlikleriniz vardı dediğiniz bir süreciniz var. Evet. Ama her ne olmuşsa şu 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 şudur, bu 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 budur dediğiniz süreçleriniz de var. Şimdi şöyle bir durum var. Artık hani yerin kulağı vardır denilir ya arkadaşlar. Yerin kulağı varmış, her şey ayyuka çıkıyor. Yani burada gerçekten büyük bir mücadele döngünüz var. Temmuz ve Temmuz'un hani işte diyelim ki Haziran ayında zaten bunlarla mücadele etmeye başlamıştınız da Temmuz ve sonrası için de artık mücadelenizin şekli şu dediğiniz bir şeymiş gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar bir telefon haberiniz var. Beklediğiniz bir telefonmuş gibi duruyor. O telefon gelir gelmez harekete geçeceksiniz aslında. Yani bir yerden beklenilen bir zaman dilimi midir? Artık beklediğiniz için, bekliyor olarak göründüğünüz için şey diyebiliyorum. Sizin hayatınızda önemli bir 15 gününüz var. Bayağı. Birileri sizi çünkü bu haber sonrasında tutmaya çalışıyor ve sen beni tutma artık yeter deyip öne doğru gidiyorsunuz. Yani buradaki meseleyi çözmeniz gerekecek. Geçmişteki kadar sıkıntılı ve geçmişteki kadar belirsiz değil en azından. Artık yüzüp kuyruğuna geldiğiniz bazı şeyler var diyebilirim. Resmen ego savaşı yapan iki insanın tam karşısına dikilmişsiniz. Hani böyle onların ağzının payını veriyor gibisiniz.
Öncesinde aldığınız haber sizi öfkelendirebilir. Birileri sizi sakinleştirmeye çalışacak, tutmuş belinizden. Ama bu insanlar zaten her zaman ego savaşı yapmaya daha yatkın olan tipler gibi. Çok aynı kulvarda da değilsiniz açıkçası. Yanlış da anlamayın istemem ama yani şöyle hani böyle bazen bir insanla oturursun böyle kendi çoluğunu, çocuğunu, işini, evini, makinesini, osunu busunu över. Böyle ya ne alakası var, sen bana niye bunu anlat? Şimdi bu ikisi, o iki kişi gerçekten övülmeye açlar. Yani aslında kendilerini övmezlerse hayatta mutsuz olacaklar. Çünkü başka övülecek hiçbir şeyleri yok. Anlatabildim mi? Yani onları mutlu edecek başka hiçbir şey yok. Bakın bu hep böyledir. Bu egolu insanların hayatlarında başka onları mutlu edebilecek hiçbir şeyleri olmadığı içindir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden gelen haberler sizin adınıza öfkelendirecekse dahi o iki kişinin karşısına geçip siz böyle devasa görünüyorsunuz. O iki tane egolu insan böyle fasulye tanesi gibi çıkmış. Daha ne olsun? Hani onca egolarına rağmen sizin bulunduğunuz konumla onların söylediği sözler arasında uçurum fark var. Herkes bir olmak zorunda değil arkadaşlar. Gerçekten herkes bir olamaz. Onu biliyoruz. Şimdi şöyle bir şey var her şeyden önce arkadaşlar. Sizin Ağustos ayında büyük rahatlamanız var. Ay çok da güzel bir güneşiniz de çıkmış. Siz aslında nikah yüzüğü gibi derim ben ona da, güneş de diyebiliyoruz halka olduğu için. Şimdi sizin kimisi için Ağustos sonunda nişan, söz, düğün vardır da kimisi için de doğdu güneşim. <laughs> Ne zaman doğuyor güneşiniz? Ben size söyleyeyim. Ağustos'un 20'sinden sonra büyük oranda rahatlamış olacaksınız. Çok büyük oranda rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle çok çok büyük büyük oranda bir rahatlama haliniz var. Şimdi şöyle ki her şeyden önce bir kişi var, şuradaki kişi ellerini koymuş böyle, nasıl dua etmiş, nasıl çatınız oluşmuş, ne güzel bir iki kişi için dualar ediyor. Yani yavrularım mutlu olsun, sınavları geçsinler, inşallah kazanırlar. Bir şekilde sizin haneniz ve yapmış olduğunuz şeylerle alakalı dualar var burada arkadaşlar. Ben size şunu söyleyebilirim açıkçası. Hayatınızda çok net bir şekilde bir kişinin böyle bir ermişlik diye, sanki böyle bir evin büyüğü gibi, sanki böyle mutlu oluyor. Yani sizin için çok çabalayan bir insan. Çatıda var, İki kişi de el ele tutuşmuş. Yani ister çoluk çocuğunuz için sizin ettiğiniz dualardır, isterseniz de zaten sizin için yapılan dualardır. Ama bu dualar kabul olur arkadaşlar. Ben çok sevdim. Az kalmış, geçmişle alakası yok en azından şu mücadelenin. Çok büyük sıkıntıları atlatmışsınız. Bir de kendiniz de kaygılanarak abartılı olan duygular da evet var ama burada nazar da dersin. Yani çok da elinizde olmadan abartmak zorunda kaldığınız zamanlar da var. Yani işin özü haklı olduğunuz yerlerde çok yoğunlukta açıkçası. Ne güzel elle tutuşmuş iki insan görüyoruz. Çok fazla konuşulduğunuz ve nazarınızın olduğu bir süreç olacağı da kesin. Laflarınız bolcana, yani böyle gözü götürmeyen iş arkadaşları, gözü götürmeyen evdeki mutluluğunuz, işte etraftaki konuşulmalar her şeyden önce. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Doğru duvar yıkılmaz. Siz kendi doğrunuzdan da şaşmayarak yola devam ettiğinizi görüyoruz burada. Çokça gözleriniz var. Felak, Nas, İnşirah surelerini okumanızı gönülden tavsiye ederim. At nalları var. Hanenin tam içinde duruyor. Bu at nallarıyla alakalı da aslında senin kısmetin senindir. Yani kimse kimsenin rızkını yemez diye bir laf vardır ya arkadaşlar. Gerçekten mücadeleni vereceksin ama hakkını da alıyorsun. Sen hiç meraklanma. Hani insanlar senin hakkını yemiş olabilirler. Bugüne kadar zaten mücadelem budur. Hep diyorum ya ben falın sonunda, aman bak sana birileri bir şey yaşatmıştır. Haksızlığa uğramışsındır sen orada. Ancak bu haksızlığa uğradığın süreci şöyle değerlendireceksin. İlahi adalet er geç tecelli ediyor. Yani aslında senin hayatında bir hakkını yediklerini bildiğin süreçlerin varsa dahi ilahi adalet sistemde öyle bir işliyor ki ne yaparsan ne dersen de sen zaten karşı tarafta yaşattığını yaşamadan göçmeyecek. Seninle ilgili hakkını yemiş olan herkes de zaten sen de şahit olacaksın aslında burada yani. O yüzden hep söylüyorum. Bu içinizdeki işte sıkıntılı süreçler var ama herkes Rabbim kalbine göre versin diyorum. Şimdi burada evlilikte bile gözleriniz var. Burada kem kem gözler var ama birlik beraberliğinizin de devamlılığını vermiş. Ben o yüzden hani bir çift olarak devam ediyormuşsunuz gibi değerlendiriyorum. Lütfen hanenizde Felak Nas İnşirah'ı iş yerinizde, yüreğinizin içinde rahatlatmak istiyorsanız ada çayınızda tütsülemeyi unutmayınız diyebilirim açıkçası. Rahatlıyorsunuz ama çok konuşulduğunuz süreçler olduğu da kesin. İş yerinde sevilen bir karaktersiniz. Burada bir bolluk var. Üst üste gitmiş zincirleme giden bir durum var. Ben bu bolluğu açıkçası hani müşteri bolluğu olabilir, iş bolluğu olabilir, gerçekten kazanç bolluğu olabilir, rızık bolluğu olabilir diye değerlendiriyorum her şeyden önce. Ama aşıklar kartının orada olması gerçekten sevdiğiniz işi yapıyorsunuz. Sevildiğiniz bir ortamdasınız. Bunca insan size saygı duyar, yani o kalabalık size saygı duyar.
Yüreğinizin içindeki mahkeme hakkınızı savunduğunuz ve artık karşılığını aldığınız bir süreç olduğu için hak yerini buldu. Sen etekteki taşları döktün ve hak yerini buldu. Her şekilde hakkını da aldığın bir süreçtesin diyebiliriz. A harfi görüyorum bu arada. Aziz kartı inatçı bir eş, inatçı bir karakter, inatçılık, inat ettiğim bir konuda devam ettiğim bir süreç var. Hani Adanalı yık Allah'ın adamı yık köktenciliği var. Ya da kafasına her neyi koymuşsa onu her şekilde gerçekleştirecek niyetleri olan bir kişiliksiniz. İki taraf da inatçı olabilir ama burada her şekilde birlik beraberlik devam etmekte, onu söyleyebilirim. Bilginiz olsun diyeyim. Tabii ki de sadece görebildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sabah akşam bakımlarıma devam etmekteyim. Sesimdeki birazcık tuhaflık gittikçe konuşarak artıyor ama maalesef birkaç gün beni böyle dinlemek durumunda kalacaksınız gibi de duruyor. Tabii ki de soğukların sıcaklardan kaynaklanan soğuk su gibi bir süreç var. Klima var ve vantilatör var. Gerçekten bu süreçlerde de hani kışın soğuk var, yazın da bu var, anlamadım gitti. İnşallah Allah herkese sağlık versin hep derim. Sağlığımızla sınanmayalım da kalanı hallolur. Nitekim arkadaşlar bugün derdinizi bilmiyorum. Kolektif adına baktığım bir faldı, bir açılımdı neticede. İnşallah herkes dermanını tez vakitte bulabilir. Bulsun inşallah diyelim. Şöyle bir gerçek var her şeyden önce. Ben sizin hayatınızda ne yaşadıklarınızı bilemem ama sadece birkaç kelam tavsiyede bulunabilirim. Ki sonunda yapmış olduğum tamamen tavsiye gerçekten ve bana da nasıl iyi geliyor bilseniz, kendime de çünkü bulunduğum için bu telkinleri, teskinleri kendime de yaptığım için. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Size kim ne yaşattı bilemem ama ilahi adalete teslim edin. Bakın kim ne yaşatmışsa inanın aynı duyguları o da çıkacak ondan dersin ya, çıkıyor. Sadece sabır, sadece sabır. Yani o yüzden siz sabır edin diyorum. Ve ilahi adalete teslim edin diyorum. Beddua ile kendinizi boşu boşuna negatif beslemeyin diyorum. Bunun dışında umutsuz kalmayın. Kapandı dediğiniz kapıların ardından hangi kapıların açılacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Rabbim hakkımızda en doğrusunu ve en hayırlısını elbette ki biliyor. Dolayısıyla da arkadaşlar ya sabır demek lazım. Çünkü kapandı dediğin kapının hangisinde açılacak, neyin açılacağını bilemezsin. Yani şer sanarsın da hayır gelir sana, ancak bunu yarın gösterir. O yüzden de ya sabır. Sağlığına da sınanma, yeter ki sevdiklerimizin ve kendi sağlığımızla sınanmadığımız bir ömrümüz olsun. İnsanoğlu sağlıkla sınanınca çünkü diğerleri nasıl anlamsızlaşıyor bir bilseniz, aman da bilmeyin zaten, kimse de sağlıkla sınanmasın diyorum. Bugünlük benden bu kadar, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.